Herkese günaydın. Çok yorgunum. Bugün İstanbul'da birinci günüm. Şu an oteldeyim, uzanıyorum. Uyumaya çalıştım ama çok fazla uyuyamadım da ama uykum var çok garip bir şekilde. Yatakta uzanıyorum. Birazdan hazırlanacağım. Bugün hava biraz daha iyi. Dün çok sıcaktı. Fakat bugün biraz daha iyi. Kahvaltı yapmamız gerekiyor. Çok seviniyorum. <laughs> Ya birinci gün, umarım bu tatil çok çabuk geçmez. Ama uykum var. <laughs> Ama uyuyamıyorum. Çok garip bir çelişki. Bugün dediğim gibi biraz daha iyi sanki, bilmiyorum sabah saatleri olduğu için mi ama daha böyle serin. Yani çok sıcak değil. Bu arada keşke şu karşıdaki apartmanlar falan olmasaydı. Neyse, içeri girelim. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Buranın ışığı gerçekten çok kötü. Hemen yüzümü hazırlayacağım. Paula's Choice'ın şu şeyini kullanıyorum. Tonik gibi bir şey bu. Bunu kullanacağım. Yüzümü hazırlayacağım. Sonra odaya geçelim. Orada saçımı, makyajımı yapalım. Çünkü bakın buradaki ışık gerçekten çok kötü. Pamuğumu alıyorum bir tane. Toniğimi döküyorum. Yüzümü siliyorum. Eşyaları topladım, oraya taşıyorum. Şimdi bu masada şey yapacağım. Saç makyaj. Şimdi sizlere bir şey göstereceğim arkadaşlar. Farka bakın, tamam mı? İyi ki de bunu getirmişim. Yani komple tüm kalitesi değişti videonun. Ya ben öyle düşünüyorum. Tabii ki de evdeki kadar iyi olmasa da bununla idare edeceğiz. <laughs> Gerçekten müthiş bir fark. Hatta şöyle şey, renklerini falan da değiştirebiliyorum. Bence en güzeli bu. Saçlarımı yapacağım. Lavaboda da ışık çok kötü. Maşa yapacağım saçlarıma. Saçlarım inanılmaz böyle şey, sanki yeni duştan çıkmışım gibi. Almanya'da olsaydım şu an komple yağdı saçlarım. Saçlarıma maşa atacağım. Dalgalı yapmak istiyorum. Dün yapamadım. Bugün yapayım. <laughs> Sonra makyajımızı yapacağız ve dışarıya çıkacağız. Açıyorum. 200'ü açtım.
Hazırlanıyorum arkadaşlar. Birazdan da kahvaltı yapacağız. Eskiden otelde veriyordular kahvaltıyı. Ama pandemi araya girince kaldırmışlar. O yüzden dışarıda yiyeceğiz. Ya da mutfağımız var. Şey düşünüyoruz, hani markete uğrayıp kahvaltılık alıp burada mı yesek? Arkada gördüğünüz gibi masa var. Yani bence daha mantıklı çünkü uzun bir süre buradayız. Hani bir hafta olsa her neyse. O yüzden bir yolunu bulmamız gerekiyor. Evet. Ya şu an bu sıcakta saç yapmak ne kadar mantıklı <laughs> bilmiyorum ama yapıyoruz bir şeyler. İleriki günlerde hava gerçekten çok daha sıcak olursa doğal saçlarımı bırakacağım. Çünkü her gün maşa, her gün maşa bu sıcakta imkansız gibi bir şey. Bekliyorum biraz. Sonra bırakıyorum. Saç spreyi sıkacağım. Gözüme girdi. Şöyle bir, bir de iki. Şimdi sıra geldi makyaja. İlk olaraktan güneş kremimle başlıyorum. Bu arada gece gibi görünüyor değil mi şu an? Şöyle. Işıklar olmadığı için odada çok fazla böyle güneş almadığı için ışık yani. Gerçi güneş yok. Hava cidden kapalı. Aynen, dün de yoktu. Nem var, güneş yok. Smashbox'ın Photo Finish bazını kullanıyorum. Çünkü gözeneklerim şu son zamanları gerçekten çok böyle kocaman kocaman olmuş. Bunu şuraya sürüyorum. Lancome'un fondötenini kullanacağım. Şöyle her yere dağıtıyorum. Takılarımı da hemen takıyorum. Sonrasından çıkacağız. Şöyle. İnanılmaz zor. Ben gece küpelerle yatamıyorum. O yüzden her sabah tekrar tekrar küpe takmam gerekiyor. Makyajım da şu şekilde oldu. Küpelerimi takayım, giyinip çıkalım. Sonunda hazırlanabildim arkadaşlar. Birazdan boydan olan görüntümü de sizlere gösteririm. Makyajım Çok güzel oldu. Makyajımı gerçekten bugün çok beğendim. Saçlarım da aynı şekilde. Yani güzel oldu. Salaş bir şeyler giydim. Hava çok sıcak olduğu için çok böyle elbise tarzı bir şey de giymek istemedim. Pantolon üzerine gömlek giydim ama dediğim gibi boydan olan görüntümü birazdan sizlerle de paylaşacağım. Şimdi ne yapıyoruz? Dışarı çıkacağız. Kahvaltı yapacağız. Hadi o zaman odamızdan çıkalım. Odamızın temizlenmesini istiyoruz. O yüzden bunu dışa asacağız. Çıkalım. Işık. <laughs> Şuraya asalım. Gidelim. Hadi gel.
Tamam, geliyorum tatlım.
Bana burada neden ışık yok? İstiklal'e geldik. Zaten otelimiz bu yakınlarda. Şimdi burada biraz dolanacağız. Ha? Okay. Harika. Daha demin İstiklal'deydim. Çektim zaten. Direkt otele koştuk. Neden? Hava o kadar sıcaktı ki yani inanılmaz bir sıcaklık var ve bu saatlerde asla dışarıda gezilmez. O yüzden otele sipariş verdi. Birazdan siparişler gelecek. Arkası halen dağınık biliyorum ama dolap yok. Böyle bir sorunumuz var. Odada dolap olduğunu sanıyordum fakat dolabımız maalesef ki yok. Çok büyük bir saçmalık ama yani bilemiyorum. Şimdi siparişleri bekliyorum. Güzel böyle masamızı kuracağız. Kahvaltı yapacağız. Akşama doğru da gezeceğiz. Çünkü hava <laughs> inanılmaz sıcak. Siz bu sıcaklara nasıl dayanıyorsunuz? Nasıl? Galiba kuryeci. Öyle. Şunları şuraya koyalım. Yerleştirirsin sen kahvaltılık. Bir de su aldım.
Şunları da buzdolabına koyalım. Bu ne? Elif. <laughs> Bunu kim yazmış Elif? Arkadaşlar, çeçil peyniri çok severim. Bundan aldım. Labne aldım. Sonra böyle plastik bardaklar falan aldık. Gerekli çünkü. Süzme peynir Pınar'dan çok severim. Türkiye'ye geldiğim zaman her zaman bunu tüketiyorum. <laughs> Tüketiyorum. Ve buraya bakar mısınız? Bu ıspanaklı peynirli bir de şey aldık. Patatesli aldık. Ya! <laughs> Çayımız da hazır. Şimdi kahvaltımızı yaptık. Otelden çıktık. İstinye sahiline ineceğiz. Orada biraz yürüyüşler yapacağız. Hava bugün de sıcak ama o kadar da sıcak <laughs> değil. Yani dayanabiliyoruz şu an için. Sabah çok çok daha sıcaktı. Öyle yani bugünkü planımız o şekilde. Havalar biraz soğumaya başladığı zaman da daha çok böyle çarşı içini gezeceğim. Ama şu an için akşama doğru hep dışarı çıkmaya çalışıyoruz.
Nasılsın abi, iyi misin? İyi abi, çok şükür. Abi ne diyeceğim sana ya? Biz bu Sefa'nın sigortasını yaparken maaşını kaçtan hesaplamıştık abi? Kaçtan yapmıştık? Bir şey söylemediysek askeriden yapmıştık. Sağ ol abi.
Saçımın haline bakın. <laughs> Boşuna o kadar maşa yapıyorum aslında. Fön çekiyorum falan. Direkt bu araba oturmam gerekiyor. Sağdan soldan. Görüyorsunuz zaten. Yani kuruluyor saçımı. Çok şükür ki çok fazla trafik yok. Yani saat 5-6 gibi buralar komple doluyor. Ve maalesef İstanbul trafiği cidden çok sıkıcı. Yani çok uzun sürüyor.
Ve açtım hayırlı ağzımı. Trafik başladı arkadaşlar. İnanamıyorum. 2 dakika önce şey demiştim. Trafiğe kalmadık demiştim ama şu an trafikte bekliyoruz valla. Tünelde trafik var. Ama ilerliyoruz yani. Çok da sıkıntı yok bence.
Gördünüz mü? <laughs> Bu Türk usulü. Bak bir kere bastı, hepsi bastı, gördün mü? Bak şimdi bak. Bak bekle. Bak.
Ne yapıyorsun? Senin gözlerin ne kadar güzel. Ya. Gel buraya gel. Nereye oturalım?
Yanına geçebilen var mı? Cam kenarına geçelim abi.
Buraya geldik. Soğuk bir şeyler içeceğiz.
Menüsü dijital harika.
Aynen. Menüsünü de dijital olaraktan şunu scan edip bulabiliyoruz.
Yani koronaya karşı birebir.
Göster. Göster.
Evet.
Neler varmış.
Yani bakabiliyorsun.
Biz ne içeceğiz? Kokteyl alacağız.
Biz mojito içeceğiz.
Aynen.
Mojito alacağız.
Sen ne alacaksın?
Ben de
Biz de mojito'ya karar verdik.
biz de mojito içeceğiz.
Heh.
<laughs>
Sen şey içmiyor muydun?
Yok, limonatadan vazgeçtim. <laughs>
Tamamdır. Sen bir şey mi yemek istiyorsun?
Tatlı da var. Hayır, ben bir şey yemek istemiyorum. Bak tatlı sufle, traliçe, profiterol, sütlaç.
Ben şu an tatlı bir şey istemiyorum. Bence akşama,
Ha, akşam yiyelim öyle bir şeyleri.
yani böyle bayağı akşam.
Akşam yemeğinden sonra.
Artık sütlaç.
Aynen.
Sadece soğuk bir şey içelim.
İçinde ne vardı bunun?
Nane.
Bunun içerisinde nane, esmer şeker ve lime.
Evet. Nane, esmer şeker, lime. Aynen.
Yeşil limon.
Çok iyi.
Bunu Nevzat hep yapıyor evde.
Üstü normalde kırık olması lazım ama böyle geldi işte.
Kıramamışlar.
Ama şöyle bir şey var.
Normalde full kırık buz olması lazım.
Nanenin tadı çok fazla geliyor bence.
Ama güzel bence.
O zaman karıştır biraz.
Evet. Alta doğru ver buzları.
But recently I just don't care. I'm a new bitch with a new style, got a new car and a new house, and I'ma dye my hair. And I finally Feel alive now, and I'm gonna bleach my eyes.
Evet, Kireçburnu sahiline indik. Çok güzel hava cidden. Burada biraz oturacağız, bir şeyler içeriz diye düşünüyorum. Çay yapmışım, çay getirdik. Aslında İstinye sahiline gidecektik ama orası çok dolu olduğu için burayı tercih ettik. Öyle şimdi yürüyoruz kendimize. Araba açık bu arada, gidebilirsiniz. Evet, arabamıza biniyoruz hemen ve gidiyoruz.
But recently I just don't care. I'm a new bitch with a new style, got a new car and a new house, and I'ma dye my hair. And I finally feel alive now, and I'm gonna bleach my eyebrows, and now I just don't care. I don't care.
Ha, tamam.
Bir de nar ekşisi. İkisine de.
Baharat olmuyor değil mi?
Baharat neyin var abi?
Kaju baharat var böyle cips.
Olur. Az azıcık olsun onlara.
Tamam, şöyle azıcık azıcık atayım. İkisi de aynı mı olacak?
Aynı olacak ikisi de abi.
Tamam. Nar ekşi limon ister misiniz?
Nar ekşisi olsun abi. Teşekkürler.
Teşekkürler. <laughs> Biz üç kişi ne aldık? Bardak mısır mı deniliyor buna?
Evet.
Bardak mısır aldık. Bu da bizim manzaramız. İnanılmaz derecede sıcak. Sabahları gezemiyoruz sıcaklıktan dolayı. Yani nefes alınamayacak kadar sıcak. O yüzden gece geziyoruz. Gece de aslında çok sıcak oluyor ama sabahları kadar değil. O kadar uzun kollu şeyler de getirdim ki bavul videolarımı izlediyseniz, yani tatile hazırlık videolarımı izlediyseniz görürsünüz zaten. Hepsi boş. Yani inanılmaz sıcak. Şimdi otele geldim tekrardan. Şu an saat 2-3 falan. Otele geldik. Otel güzel. Klimamız var çünkü şurada görebilirsiniz. Açmıştım klimayı çıkmadan önce. Pizza siparişi verdik. Kenar soslarımız var. Soğan halkası aldım çünkü tadını çok merak ediyorum. Ve pizza margarita. Bir de karışık var. Pizzalar sıcacık. Bu da karışık pizza. Bize afiyet olsun.